Merhaba, ons altında aşağı yönlü hareketlerde 1872 dolara kadar geldik. Size haftalardır zaten anlattığım bir konu var. Bakın, 1970 doların üzerinde kalıcılık sağlayamayan altın önümüzdeki haftalarda diye 1800 lira ilk önce, sonra 1700 lira ve ardından da 1600 dolarları görebilme potansiyeline sahip diye anlattım. Ve bunun koşullarını da anlattım ki yavaş yavaş gerçekleşmelerin başladığı döneme geçtik. Öncelikle DXY'nin yükseleceğini konuştuk. DXY yükselecek ve rekor seviyelere de gelebilir. Bu anlamda ons altındaki düşüş henüz bitmiş değil. Zaten beklentilerimi de anlattım. Nereye gidebileceğini de az çok tahmin edebiliyorsunuz. Gram tarafındaysa 1700'ün kısa vadeli tepe olduğunu ve aşağı yöndeki hareketlerde 1634 kırılırsa da geri çekilmelerde 1500'e kadar bir geri çekilmenin mümkün olduğunu anlattım. Şimdi burada 1634 henüz kırılmadığı için yine tutunabilme şansımız var. Bir farklı durumda gümüşün 22-22'nin üzerinde kalıcılık sağlamasının devam etmesi. Ancak burası gümüş tarafından çevrilir yukarı yönlü bir harekete tekrardan. O anlamda gözümüz gümüşün üzerinde olacak. Ama kritik durum, eğer gümüş de kırarsa bu sefer daha sert düşüş karşımıza 1800 doların altında bir fiyatlamayı çıkarır. Bunun için de önümüzdeki haftalarda ya da önümüzdeki günlerde dikkatli olmak lazım. Cumartesi günü bir video paylaştım. Dedim ki bakın 11 gün içinde bir hamle gelecek. Kırılım hamlesinden bahsettim. Tabi izlediniz mi bilmiyorum ama sonuç itibariyle düşecek dediğimiz zaman özellikle yatırımcıların bir şekilde doğruları duymama gibi bir durumu karşımıza çıkıyor. Halbuki her iki yönde de doğruları duyduğunuz zaman gerçekten de iyi bir fiyatlamayla karşılaşırsınız ve kendinizi de o anlamda daha iyi piyasaya hazırlarsınız. O yüzden düşecek dediğimizde sizin açınızdan kötü değil, sizin açınızdan iyi ve doğru olanı aktardığımızı unutmayın. En azından bunu söylemiş olayım. Gram tarafında beklentim ilk önce bir 1634'e geldiğimizde bakacağız. Eğer buranın altında kapanışlar görüyorsak sert bir satışla aşağı yönlü hareketin devamını beklerim.